23 Nisan 2025. Marmara Deniz tabanındaki deprem niçin ve nasıl meydana geldi? Marmara Denizi'nde 400 kilometre boyunda bir deniz kızı ve 450 kilometre boyunda bu deniz kızının kocası yaşar. Ekranda deniz kızını görmektesiniz. Deniz kızının gözü, burnu, dudakları, çenesi, yanağı ve saçları. Deniz kızının boynu, sağ omzu, göğüsü ve karnı. Bir Amazon savaşçısı zırhı giymiştir. Deniz kızının yüzü İstanbul'a bakar. Kocası, kocasının alnı, gözü ve saçları. Tevfik Fikret 1901'de yazdığı Sis şiirinde bu deniz kızına seslenir. Ey Marmara'nın mai deraguşu içinde, ölmüş gibi dalgın uyuyan tuğde-i zinde, ey bin kocadan arta kalan bive-i bakir. İşte bu kadın Marmara deniz tabanında kocasıyla sevişir. İşte bu dev adam bugün Marmara deniz tabanında eşinin yanağına dökülen saçlarını usulcacık parmaklarıyla aldı, deniz kızının başının arkasına attı. Bu hareketi yaparken çok yavaş, etrafında hiçbir şeyi incitmeyecek şekilde yaptı. Fakat deniz kızının kalbi bu aşktan küt küt attı. İşte Deniz kızının kalp atışları ve deniz kızının yanağına dokunan kocasının elleri 6.2'lik depreme sebep oldu. Dilerseniz gelin benimle birlikte siz de ricada bulunun. Ey deniz kızı ve kocası! Allah rızası için aşkınızı çok daha yavaş biçimde yaşayabilir misiniz? Aşkınızı yaşarken hareketleriniz denizde en ufak bir balığa, karada bir kelebeğe dahi olumsuz etki etmesin. Allah rızası için. Çok yavaş, içten hareketlerle birbirinizi sevin. Ey Yüce Allah'ım! Lütfen yeryüzünde yarattığın devlere emir ver. Hareketleri hiçbir canlıyı olumsuz etkilemesin. Amin. Dünya Ana, sen Kuzey Buz Denizi'ndesin. Tüm dünya için Yüce Allah'a dua edersin. Allah rızası için Marmara Deniz tabanındaki bu dev deniz kızı ve onun kocasına sen de bizim gibi ricada bulun. Aşklarını yaşasınlar ama en minimal hareketlerle yaşasınlar. Denizde bir balık, karada bir kelebek dahi olumsuz etkilenmesin. Şimdiden sana teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun.